Değerli öğrenciler, şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Toplam talep sağa kayarsa, yani talepte topyekün bir artış olursa hangi sonuçlar ortaya çıkar? A şıkkı milli gelir artar, işsizlik azalır. Hiç kuşkusuz bu şık doğru. Niye doğru derseniz, milli gelir artışı durumunda toplam talep mutlaka artacaktır. Bu ilişki tersine de tam doğru olduğundan doğru şıkkımız bu. Diğer şıklara süratle baktığınızda milli gelir artar, istihdam azalır ifadesi işsizliğin artması anlamını taşıdığından reddediyoruz. Diğer C şıkkında da aynı şey var, işsizlik artışı var. D şıkkında fiyatlar genel seviyesi azalması söz konusu olduğundan bunu da reddediyoruz. Ekonomik büyüme ve enflasyon artar ifadesini de reddediyoruz. Enflasyon artar ifadesi yüzünden. Dolayısıyla doğru şıkkımız A şıkkı.